Da.
Arkadaşlar şimdi size yeni bir sürü yeni oyuncak aldık. Bu benim, bunlar benim. Oradakiler Aras'ı açıyoruz. Aras ben şunu bir senin arabanı bir denemek istiyorum.
Merhaba arkadaşlar. yirmi üç Nisan dolayısıyla biz çocuklara güzel güzel oyuncaklar
Bunun içinde ne var baba?
Şarjı.
aldık.
Şarjı.
Oynayacaklar şimdi.
Dur dur dur. Yırtılır.
Şu an oyuncakları heyecanla açıyoruz.
Hani burada şarjı var. Ar arasına arabası.
Aras'a iki tane araba aldık. Birisi Şimşek McQueen'le. Beren az arabayı gösterir misin orada? Sürer misin?
Bu elimde.
Hayır, e, şeyde sür. Yerde. Aras'cığım sür bakayım arabanı, tanıt bize.
Aras sürsün. Babacığım. Aa burada şey açılıyor.
Arkadaşlar bakın şimdi.
E, kumandası da burada şu an. Pilli mi baba bu?
Pilli. Pilli de pili yok şimdi. Pilini takarız.
Evet. Uuu araba.
Bir arabaya bakabilir miyim?
Aa.
Aras'a bir tane
Ama pili yok. Evet.
Arkadaşlar bu kumandası.
uzaktan kumandalı bir araba aldık.
Bakın. Şimdi arkadaşlar bu aslında bir araba.
Aa!
Bu araba şarjlı, e,
Ve pilli.
Araba. Araba.
pilli değil, kendi kendine gidebiliyor.
Size bir şey söyle.
Şarj ediyoruz.
Size bir şey göstereceğim.
Pil olayı yok bunda.
Size bir şey göstereceğim.
Evet, göster Aras. Biraz e, arkadan yap oğlum. Heh, bırak şimdi.
Bakın.
Ay, bakın motorumu.
Oo, çok güzel bir Şimşek McQueen arabası.
Anne. Ay, bakın arkadaşlar burada motor var, sanırım arkası açılıyor gibi düşünüyorum.
Arkadaşlar.
Beren, senin oyuncağını getir bir tanıt bakayım bize.
Açılıyor.
Arkadaşlar bu arada bu pilde.
Yok.
Evet, pilli değil, uzaktan kumandası var onun, değil mi oğlum?
Ama bak.
Arkadaşlar biliyor musunuz bunun altında durması için böyle şey var.
Arkadaşlar size bir şey göstereyim.
Beren, üzerine bebeğini koyar mısın? Onu bir tanıtalım.
Arkadaşlar bakın.
Dur şimdi eşyalarını götüreyim.
Arkadaşlar bakın benim balonum.
Evet, yılan balonu.
Evet Aras'cığım sen çekil misin?
Benim anne.
Şimdi bak Aras ben bırak da ben tanıtayım ben.
Anne pilini sağ.
Evet. Şimdi bu böyle bir e, o
Arasını şarja taktık zaten.
Motor.
altını aç Beren. Motosiklet.
Arkadaşlar bu benim anası.
Bebeğimiz de var.
Bu bakın arkadaşlar böyle böyle böyle.
Ayakkabıları var. Ama o benim Aras.
Önce tek tek oyuncakları tanıtalım. Şimdi bu motoru tanıtıyoruz. Motoru ve bebeği.
Şimdi bebeğim otursun bakalım. Oturabiliyor mu? Hem onu öyle. Ayaklarını
Bebeğimiz oturuyor. Ayakta duruyor. Motorunda. Ayrıca bebeğimizin şu şekilde
aynısı.
aynası.
Anne ben göstereyim de.
Ee, bu neyi? Parfümü. Yok pardon, bu parfümü. Bir dakika oğlum. Bu parfümü.
Bak.
Ojesi.
Bu ojesi. Evet. Dur oğlum, onu da tanıtacağız.
Arkadaşlar bakın.
Ve fırça tarağımızla fön makinemiz.